Evet, gördüğünüz gibi Scotch Brite azıcık ıslatıyoruz. Islattık. Çok fazla değil, biraz suyunu sıkalım. Sonra üstüne bol miktarda böyle hani kayboluncaya kadar diyelim dökeceğiz. Bir de yapacağımız yere de biraz dökmekte fayda var. Evet. Biraz döktük gördüğünüz gibi. Bunu bekletiyoruz biraz. Hemen arkasından deneyelim bakalım bir şeyler değişecek mi? Gördüğünüz gibi bayağı azaldı. Neredeyse 15 yıl 20 yıllık bir leke. Devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi lekemiz yüze yakın çıktı. İlk halini hatırlıyorsunuz herhalde. Sapsarı bir şeyle. Şimdi aynı yöntemi diğer şurayı başarılı olduktan sonra acaba çatlakları da kurtarabilir miyim diye deneyeceğim. Aynı yöntem yine bonat, bir tane Scotch Brite. Scotch Brite'in üstüne döküyoruz ve temizlemeye devam ediyoruz. Diyor bakalım karımın yorumu nedir?
Pırıl pırıl olmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Nasıl oldu? Bonat'la. Bonat ve kocanın bilim deha sayesinde.